Merhaba arkadaşlar, dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Türkiye'nin jeostratejik konumu, ülkemizi hem geleneksel hem de modern tehditlere karşı güçlü bir savunma kapasitesine sahip olmaya itiyor. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ana unsurlarına ve son dönemdeki yerli ve milli savunma sanayi atılımlarına yakından bakacağız. Türkiye bildiğiniz gibi Avrupa, Asya, Afrika kıtalarının kesişim noktasında çok kritik bir jeostratejik konumda yer alıyor. Bu durum ülkemizi sürekli olarak savunma kapasitesini güçlendirmeye zorluyor. Hem geleneksel askeri tehditlere hem de siber saldırılar gibi asimetrik risklere karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bölgesel gerilimler ve dijitalleşmenin getirdiği yeni tehditler kapsamlı ve modern bir savunma envanterine sahip olmanın önemini daha da arttırıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri olmak üzere üç ana kuvvetten oluşuyor. Envanterimizde NATO standartlarına uyumlu yabancı menşeli sistemlerin yanı sıra son yıllarda büyük bir ivme kazanan yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimiz de bulunuyor. Türkiye'nin savunma modernizasyonundaki temel hedeflerimiz ise dışa bağımlılığı azaltmak, teknolojik üstünlük sağlamak ve operasyonel esnekliğimizi arttırmak. Savunma sanayi alanındaki çabalarımız sadece mevcut envanteri güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda ülkemizin stratejik bağımsızlığını pekiştirmeye yönelik kapsamlı bir yaklaşımı yansıtıyor. Altay tankı, Fırtına obüsü, M P T yetmiş altı piyade tüfeği, Atak helikopteri, Ada ve İstif sınıfı fırkateynler, Hisar ve Siper hava savunma sistemleri, Bayraktar T B iki, Anka, Akıncı ve Kızılelma gibi insansız hava araçları ile Aselsan elektronik harp sistemleri ve Göktürk serisi uydular gibi birçok alanda yerli üretimimize gurur duyuyoruz. Bu stratejik yönelim Türkiye'ye dış siyaset ve askeri operasyonlarında daha fazla esneklik sağlıyor. Dışsal siyasi baskıların kısıtlamalarını azaltıyor. Ekonomik açıdan da bu yaklaşım güçlü bir yerli savunma sanayi oluşturarak istihdam yaratıyor. Teknolojik yeniliği teşvik ediyor ve özellikle İHA'lar gibi alanlarda Türkiye'yi önemli bir ihracatçı konumuna getirerek döviz geliri sağlıyor. Envanterimizde modernize edilmiş M altmış A bir tankları ve Leopard bir tankları bulunuyor. Ayrıca Almanya'dan tedarik ettiğimiz Leopard iki A dört tankları da envanterimizde bulunuyor. Bu tanklar düşman zırhlı birliklerine karşı taarruz ve savunma operasyonlarında yüksek ateş gücü ve hareket kabiliyeti ile kara harekatımızın temelini oluşturuyor.
Türkiye'nin Milli Altay tankı ise üstün teknoloji ürünü silah sistemleri, yüksek hareket ve beka kabiliyeti ile uzun menzilli ateş gücü sunarak mevcut tanklarımızın yerini almayı hedefliyor. Kara kuvvetlerimizin envanterinde personelin güvenli taşınması, muharebe alanda ateş desteği sağlanması, keşif ve komuta kontrol gibi çok çeşitli rolleri üstlenen zırhlı araçlarımız var. Kobra, Pars, Nurol, Ejder gibi tekerlekli zırhlı araçlar ile Azmim gibi paletli zırhlı araçlarımız bulunuyor. Topçu sistemlerimiz düşman mevzilerini imha etmek ve birliklerimize ateş desteği sağlamak için kullanılıyor. Milli imkanlarla üretilen T yüz elli beş fırtına obüsü, manevra birliklerine sürekli etkin ve zamanında ateş desteği sağlıyor. Envanterimizde ayrıca kasırga gibi çok namlulu roket atar sistemleri ile Yıldırım gibi balistik füzeler de uzun menzilli ateş desteği kabiliyetimizi arttırıyor. Tank savar sistemlerimiz düşman tank ve zırhlı araçları imha etmek için kullanılırken piyade silahlarımız yakın muharebe etkinliğini arttırıyor. Yerli tank savar füzeleri arasında Mızrak O, Mızrak U ve yeni standart tank savar silahımız olacak olan Roketsan Karaok bulunuyor. Ayrıca cirit lazer güdümlü roketler de envanterimizde yer alıyor. Türk Deniz Kuvvetleri envanterinde modernize edilmiş Gabya sınıfı fırkateynler, Alman tasarımı Yavuz sınıfı ve modernize edilen Barbaros sınıfı fırkateynler bulunuyor. Milgem projesi kapsamında inşa edilen Milli İstanbul sınıfı fırkateynler de hizmete girmektedir. Fırkateynler genel olarak hava savunma, denizaltı savunma harbi, su üstü harbi, keşif ve devriye gibi birçok amaçlı deniz operasyonlarında görev alıyorlar. Milgem projesinin ilk aşaması olan ada sınıfı korvetler, kıyı savunma, devriye, keşif ve denizaltı savunma harbi görevlerinde kullanılıyor. Türk Deniz Kuvvetleri'nin denizaltı filosu gizli operasyonlarda kritik rol oynuyor. Envanterimizde Gür sınıfı ve Preveze sınıfı denizaltılarımız bulunuyor. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında inşa edilen Modern Reis sınıfı denizaltılarının ilki olan T C G Piri Reis iki bin yirmi dört yılında resmi olarak hizmete girdi. Denizaltılarımız keşif, gözetleme, denizaltı savunma harbi ve özel harekat kuvvetlerinin sızdırılması gibi gizli operasyonlarda kritik rol oynuyor. T C G Anadolu on Nisan iki bin yirmi üçte teslim edilen çok maksatlı bir amfibi hücum gemisi, helikopter ve İHA SİHA operasyonları için platform sağlıyor. üç yüz elli beş yüz amfibi personel ve yirmi adet M altmış tankı taşıyabiliyor. T C G Anadolu, denizden karaya güç aktarımı, insani yardım ve yüzer üs olarak kullanabilen çok yönlü bir platform.
Özellikle insansız hava araçlarının yani SİHA'ların konuşlandırılmasıyla denizden hava gücü projeksiyonu yeteneğimizi önemli ölçüde arttırıyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin ana vurucu gücünü F on altı çok rollü savaş uçakları oluşturuyor. F on altılar hem hava üstünlüğü hem de hassas vuruş görevlerinde kullanılıyor. F dört saldırı uçağı olarak görev yapıyor. Bu uçaklar modernizasyonlarla hassas vuruş ve keşif görevlerinde etkinliğini sürdürüyor. Nakliye ve destek uçaklarımız personel ve kargo taşımacılığı, havadan yakıt ikmali, erken uyarı ve elektronik keşif gibi kritik destek görevlerini yerine getiriyor. Airbus A dört yüz Atlas stratejik nakliye uçağıdır ve askeri lojistik ile insani yardım operasyonlarında kullanılıyor. Boeing K C yüz otuz beş havada yakıt ikmali yaparak savaş uçaklarımızın menzilini arttırır. Boeing yedi yüz otuz yedi erken hava uyarı ve kontrol görevlerinde kullanılıyor. Helikopterlerimiz taarruz, genel, maksat, arama kurtarma ve tıbbi tahliye gibi çeşitli görevlerde kullanılıyor. Atak helikopteri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin taarruz helikopteri ihtiyacını karşılamak amacıyla milli kabiliyetlerle geliştirildi. Gece ve gündüz zorlu koşullarda yüksek performans sergiliyor. Türkiye, insansız hava aracı teknolojilerinde dünya çapında önemli bir aktör haline geldi. Bu alandaki yerli ve milli üretimimiz Türk Silahlı Kuvvetlerine önemli bir operasyonel avantaj sağlıyor. Bayraktar T B iki tam otomatik uçuş kontrolü ve G P S bağımsız seyir sefer özelliği ile öne çıkan silahlı insansız hava aracımız. Terörle mücadelede yurt içinde ve sınır ötesinde etkin olarak görev yapıyor. Aynı zamanda dünyanın en büyük SİHA ihracatçılarından biri oldu. TUSAŞ Anka, keşif, gözetleme, hedef teşhis ve istihbarat toplama için geliştirildi. Yüksek faydalı yük kapasitesine sahip gelişmiş otonomi ve yapay zeka özellikleriyle donatılmış bir SİHA'dır Bayraktar Akıncı. Geleceğin hava muharebesinde önemli bir rol oynaması beklenen Baykar Bayraktar Kızılelma, insansız savaş uçağı olarak geliştirilmektedir. Düşük görünürlük, yüksek manevra kabiliyeti ve kısa pistli uçak gemilerinden kalkış ve iniş yeteneği ile öne çıkıyor. Türkiye'nin savunma stratejisi sadece ana muharebe platformlarıyla sınırlı kalmayıp hava savunma, elektronik harp, askeri uydu sistemleri ve siber savunma gibi kritik destekleyici ve stratejik kabiliyetleri de kapsıyor.
Türkiye'nin hava savunması hem yerli üretim hem de yabancı kaynaklı sistemlerden oluşan katmanlı bir yapıda çalışıyor. Alçak irtifa tehditlerine karşı Korkut ve Sungur gibi yerli sistemleri görev yapıyor. Orta irtifada ise Hisar A ve Hisar sıfır sistemleri askeri üs bölgelerinin ve kritik tesislerin hava savunmasını sağlıyor. Yüksek irtifa hava savunmasında ise Siper ve Rusya'dan tedarik edilen S dört yüz sistemleri bulunur. NATO kapsamında konuşlandırılan Patriot bataryaları da hava savunma ağımızı destekliyor. Bu sistemlerin entegrasyonu ve etkinliğinin artırılması amacıyla Çelik Kubbe projesi yürütülüyor. Elektronik harp sistemleri, düşman elektronik sistemlerini tespit etmek, karıştırmak veya aldatmak suretiyle operasyonel üstünlük sağlamak için kritik öneme sahip. Aselsan bu alanda çeşitli gelişmiş sistemler üretiyor. Ares sistemleri hava ve su üstü platformlar için tasarlanmış modern elektronik destek sistemleri. Askeri uydu sistemlerimiz coğrafi kısıtlama olmaksızın dünya üzerinde herhangi bir bölgeden askeri istihbarat amaçlı yüksek çözünürlüklü görüntü elde edilmesine imkan tanıyarak keşif ve istihbarat faaliyetlerinde hayati bir rol oynuyor. Göktürk bir, Göktürk iki, Göktürk üç ve Göktürk Y gibi uydularımız askeri istihbaratın dönüşümünde önemli bir rol oynamakta ve Türkiye'nin uzaydaki gözlem ve keşif kabiliyetini arttırmaktadır. Türkiye'nin siber savunma yetenekleri ülkemizin stratejik konumundan kaynaklanan artan dijital risklere karşı kritik altyapıları korumak ve dışa bağımlılığı azaltmak amacıyla sürekli olarak geliştiriliyor. Siber güvenlik iki bin on yılından bu yana ulusal güvenliğimizin ayrılmaz bir parçası olarak kabul ediliyor. iki bin on üç yılında Siber Savunma Komutanlığı kuruldu. Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi ve Siber Olaylara Müdahale Ekipleri oluşturuldu. Türkiye, siber tehditlerle mücadelede yapay zekayı proaktif olarak ulusal siber güvenlik stratejisine entegre etti.